Gençler selamlar. Bu videomda ilk olarak sizlere ödev bıraktığım sorunun çözümünü yapacağım. Sonrasında da Alparslan hocamızın türev fasikülünden güzel bir türev sorusu seçtim. İlk sorumuza başlayalım. Şimdi iki farklı fonksiyonun grafiği verilmiş. D bir doğrusu bakın x eksenini bir apsisi noktadan kesiyormuş. Yani bir virgül sıfırdan kesiyor. Yine bakın aynı D bir doğrusu da f artı g fonksiyonuna üç virgül on noktasında teğetmiş. Yani sorumuzu da okuyalım. Şekilde f artı g fonksiyonuna üç virgül on noktasındaki D bir teğet doğrusunun grafiği verilmiş. Tamam. F'in türevi çarpı g'nin türevi fonksiyonu üç virgül eksi dört noktasından geçmekteymiş. Ve diyor ki f ve g fonksiyonlarının x eşittir üç apsisi noktalarının teğet doğrularının eğim açıları toplamı kaç derecedir? Şimdi hemen bize verilen şu iki grafiği birleştirerek ilk yorumumuzu yapalım. X eksenini şöyle uzatıyorum. Şöyle uzattım. D bir doğrusunu da şöyle çizelim arkadaşlar. Şimdi bakın şu nokta, yani D bir doğrusunun x eksenini kestiği nokta bir virgül sıfırmış. Ve unutmayalım bu D bir doğrusu f artı g fonksiyonuna üç virgül on noktasında teğet. E ben hemen arkadaşlar türevin geometrik yorumu sayesinde hangi noktada teğet? üç apsisi noktada. O zaman ben bu fonksiyonun türevini alırsam f artı g'nin türevini aldığımda f türev x artı g türev x olur. Yazalım. F türev x artı g türev x. F türev üç artı g türev üç olur ki ben bu ifadenin teğet doğrusunun eğimi olduğunu biliyorum. E, teğet doğrusunun eğimi yani D bir doğrusunun eğimini bulabilir miyim? Arkadaşlar bulurum. Elimde iki tane nokta var. üç virgül on ve bir virgül sıfır. Analitikten y'ler farkı bölü x'ler farkı bana eğimi verecek. Y'ler farkı on eksi sıfır bölü x'ler farkı da üç eksi bir. on bölü ikiden y'ler farkı bölü x'ler farkı yani eğim karşıma beş olarak geldi. O zaman ilk çıkartacağım sonuç f türev üç artı g türev üç beşmiş. F türev çarpı g türev fonksiyonu üç virgül eksi dört noktasından geçmekte. Arkadaşlar bu direkt fonksiyon temel bilgisi. Bunu farklı bir fonksiyon olarak ele aldığımızda ben üç virgül eksi dört noktasından geçtiğini biliyorsam f türev üç çarpı g türev üç eşitmiş eksi dörde. Temel fonksiyon bilgisi. Pekala neyi bulmamız bekleniyor? F ve G fonksiyonlarının x eşittir üç apsisi noktalarının teğet doğrularının eğim açıları toplamı. Şimdi şöyle yorumlayalım. F fonksiyonunda ben üç apsisi noktada bir teğet çizeceğim. Ve teğet çizdiğimde o teğet doğrusu x ekseniyle alfa derecelik bir açı yapsın. Şu f fonksiyonu için. G fonksiyonu için de x eşittir üç apsisi noktadan bir teğet çizeyim. Ve bu teğet doğrusunun eğim açısı da arkadaşlar beta olsun. Elimde f türev üç artı g türev üç var. Aynı zamanda f türev üç çarpı g türev üç var. Şimdi arkadaşlar teğet doğrusunun eğim açısına ben alfa dersem eğimine tanjant alfa derim. Ve bu tanjant alfa üç apsisli noktadan teğet çizildiğinden dolayı f türev üçe eşit olmalıdır. Aynı yorumu g fonksiyonu içinde yapalım. G fonksiyonunda teğet çizdiğimde teğetin eğim açısı beta idi. O zaman ben eğim açısını biliyorsam eğimini de bilirim. Tanjant beta olur ki tanjant beta da g türev üçtür. Pekala soru bizden neyi istiyor? Alfa ile beta'nın toplamını bul. Arkadaşlar f türev üç, g türev üç yani tanjant alfa ve tanjant beta'yı biliyorsam benim aklıma hemen toplam fark gelir. Çünkü alfa artı beta soruluyor. Bakın alfa artı beta'yı bulmak istiyorum ve ben bunun tanjantını alırsam belki tanjant alfa artı beta özel bir değerdir ve bu şekilde direkt sonuca gidebilirim. E bunun hemen açılımını yapacağım. Tanjant alfa artı beta nedir? Tan alfa artı tan beta bölü bir eksi tan alfa çarpı tan beta'dır gençler. E tan alfa ile tan beta'nın toplamını ben burada bulmuştum. Tan alfa f türevi üç, tan beta da g türevi üç. E üst taraf beşmiş. Bölü alt taraf bir eksi tan alfa çarpı tan beta. E tan alfa f türevi üç, tan beta da g türevi üç. E ben bunların çarpımını da eksi dört olarak bulmuştum. O zaman şuraya eksi dört yazarsam bir eksi eksi dörtten bir artı dört. E burası da beş yaptı. E beş bölü beşten tanjant alfa artı beta da arkadaşlar karşıma bir olarak geldi. Şıklara bakalım, tanjant ne zaman bir olur? Ya kırk beş derecede ya da buna yüz seksen eklersem iki yüz yirmi beş derece benim sorumun doğru cevabı oldu arkadaşlar. Şimdi de ikinci sorumuza bakalım. Sorumuz Alparslan hocamızın türev fasikülünden geliyor. Bence ilk başta mutlaka bir videoyu durdurun ve kendiniz çözmeye çalışın arkadaşlar. Ben de çözüme başlayayım. Bir kenar uzunluğu otuz birim olan A B C D karesinin içerisine A ve B merkezli iki eş çeyrek çember ile M merkezli çember şekildeki gibi teğet olacak biçimde çiziliyor. Daha sonra kırmızı renkli yay parçaları dik koordinat düzlemine aşağıdaki gibi yerleştirilerek bir f fonksiyonunun grafiği elde ediliyor. Ben onu hemen sağ tarafta gösterdim. Bakın şu kırmızı yay parçalarını şu şekilde dik koordinat düzlemine yerleştirmişim. Buna göre f türevi yirmi bir kaçtır? Şimdi gençler bu sorumuzda f fonksiyonu denklemini bulmak çok zor. Yani ben f fonksiyonu denklemini bulacağım da o fonksiyonun türevini alacağım. Sonra da yirmi bir yazıp çözüme gideceğim. Bu oldukça zor bir çözüm yolu. O yüzden arkadaşlar bize sorulan şeye odaklanalım. F türev yirmi bir. Ben bu fonksiyonun denklemi hakkında bir şey bilmiyorum. O zaman benim aklıma geometrik yorum gelir. F türev yirmi bir demek f fonksiyonuna x eşittir yirmi bir apsisi noktadan çizilen teğet doğrusunun eğimi demektir. O zaman biz burada şöyle çözelim. Şu şekle odaklanalım. Bakın şurası zaten sıfır olduğundan dolayı bunun iz düşümü burası da sıfırdır. yirmi bir nereye karşılık gelir? Yani yirmi bir burası mıdır? Yoksa şu ortada bir yer midir? Yoksa belki şurası mıdır? Bunu bulalım. Bunu bulduktan sonra da o noktadan fonksiyona bir teğet çizelim ve o teğet doğrusunun eğimini bulalım.
Amacımız dediğim gibi yirmi bir apsisi nokta nereye karşılık geliyor onu bulmak. Şimdi sorumuzu okuyalım. A B C D'nin bir kare olduğunu ve bir kenar uzunluğunun da otuz birim olduğunu biliyoruz. Ve bunlar da eş çeyrek çemberlerde. O zaman gençler bu olay on beş on beş olarak ayrılır. E burası da on beş olur. E şurası da on beş olur. Şimdi arkadaşım sana dıştan teğet iki çember verilmişse boş durma. Hemen o çemberlerin merkezlerini birleştir. Teğet D M noktalarından tabi. Şuralar teğet D M noktaları arkadaşlar. Şimdi bu ne işe yaradı? Burası on beş. E şurası da on beş. M merkezli çemberin yarıçapına K diyelim. O zaman bakın şurası da K, burası da K oldu. Şimdi ben bu M merkezli çemberin yarıçapını bulmak istiyorum. O yüzden de şöyle bir harekette bulunacağım. Buradan şöyle bir dik ineceğim. E buranın da yine K olduğunu biliyorum. Ben bunu şöyle uzatırsam bunlar zaten birbirine teğet olduğundan dolayı e burası da dik olur. E buranın tamamı otuzdur. Yani karenin bir kenarı otuz. E şu kadarlık kısım K ise şu kalan kısma da otuz eksi K kalır. Şimdi şurada T diyelim. Manisa Trabzon Bursa üçgeninde dileyenler Pisagor yapabilir. Yani on beş, otuz eksi K, K artı on beş. Ama Pisagor yapmadan on beşi gördüyseniz on beş, yirmi, yirmi beşten şüphelenin. K yerine burada on yazarsak, şurada on yazdığımızda hipotenüs yirmi beş oldu. otuz eksi on da yirmiyi verdi. Gerçekten on beş, yirmi, yirmi beş üçgeniymiş. Şimdi gençler bize yirmi bir apsisi noktadan çizilen teğet doğrusunun eğimi lazımdı. E yirmi bir T ile B arasında olduğu kesin. Çünkü zaten bakın şu kadarlık kısım on beş ise on beşten büyük bir sayı yirmi bir. O zaman T ile B arasında bir yerde. Ama tam olarak neresi onu şu an bilmiyorum. Şimdi şu açıya alfa diyelim. Şu açıda zaten alfa çünkü bu ikizkenar üçgen. yirmi beşe yirmi beş birim arkadaşlar. Dik üçgen görüyorsanız dik üçgende daima aklınız benzerliğe gitsin. Şimdi herhangi bir açının trigonometrik oranını bilmek birçok soruda hayat kurtarıyor arkadaşlar. Şimdi ben burada tanjant alfanın ne olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Bakın karşısı yirmi birim, komşusu da on beş birim. Manisa, Trabzon, Bursa üçgeninde yazdım. O zaman tanjant alfa yirmi bölü on beş yapar ki e yirmi bölü on beş dediğim şey de dört bölü üç olarak karşıma gelir. Şimdi bakın arkadaşlar ben şuradan bir dik insem. Bakın şuradan bir dik ineceğim. Buradan bir dik indiğimde karşısı dört K, komşusu da üç K. Hipotenüsü de beş K olacak. E, hipotenüsüm on beş, e, karşısı dört K, komşusu da üç K ise bu bir dokuz, on iki, on beş üçgenidir. Yani bakın şurası on iki olmalı, e, şurası da dokuz birim olmalı. E bakın bunun tamamı zaten neydi? on beşti. E dokuz buradaysa şu arada altı birim kaldı. E fark ettiniz mi? yirmi bir bulunmuş oldu. on beş artı altı yirmi bir tam çıktı arkadaşlar. Zaten bakın yirmi bir öyle keyfi bir değer olamazdı. Ve yirmi bir şu an fark ettiğiniz üzere şu iki çemberin teğet olduğu noktanın apsisiymiş. E on beş artı altı yirmi bir yaptı çünkü. O zaman ben hemen şu şekli biraz temizleyeceğim.
Şekli temizledim arkadaşlar. Bize yirmi bir apsis noktadan çizilen teğetin eğimi sorulmuştu. E bakın ben bu yirmi bir apsis noktadan bu fonksiyonu bir teğet çizersem o teğet doğrusu şöyle bir şekilde sahiptir. Şu açıya beta dersem f türev yirmi bir demek tanjant beta'yı bul demek. Şimdi tanjant beta'yı bulacağım. E bakın ben şu noktanın zaten teğet olduğunu biliyorum. Yani bu bir teğet doğrusu. E ben merkeze teğeti birleştirdiğimde buranın doksan derece yani dik olduğunu biliyorum. E bakın bu bir dik üçgen oldu. Hatta şurada harf verelim. Şurası T olsun, burası B. Şuraya da K diyelim. Trabzon, Kastamonu, Bursa üçgeni bir dik üçgen. E ve benden tanjant beta isteniyor. E bakın arkadaşlar, tanjant beta dediğim şey birbirini doksan dereceye tamamlayan açılarda aslında kotanjant alfayı bul demek değil midir? E çünkü bunlar birbirini doksan derece tamamlanıyor. Temel trigonometri bilgisi. Evet, ben tanjant beta yerine kotanjant alfayı bulsam soruyu çözerim. Peki kotanjant alfayı bulabilir miyim? Tanjant alfayı biliyorsam bulurum arkadaşlar. Tanjant alfa ile kotanjant alfanın çarpımı bir olduğuna göre bunlar birbirinin çarpımsal tersi olur. Tanjant alfa dört bölü üç ise kotanjant alfa da üç bölü dört gelir ki bunun zaten tanjant beta eşit olduğunu biliyorum. Sorumun doğru cevabı C seçeneği olarak geldi. Gençler bakın bence son derece özgün ve çok iyi bir soru olmuş. Hemen yıldızımı atıyorum. Alparslan hocamızın emeğine sağlık. Gördüğünüz gibi f fonksiyonunun denklemini bilmesek bile türevin geometrik yorumu sayesinde sorunun üstesinden kalkmayı başardık. Ve dik üçgen gördüğünüzde de alfa beta deyip trigonometriyi kullanmayı aman arkadaşlar ihmal etmeyin. Sizlere daha kısa bir şekilde soruyu çözdürür. Umarım bu video sizler için faydalı ve öğretici olmuştur. Bir sonraki sorularda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.